Burada gerçi anlatmıştım birkaç kere de. Medine'de Medine ulemasıyla konuşuyoruz. İşte evlenmeyle ilgili şeyler, konular konuşuluyor. Ben de o işte evlenmede kadının yetki sahibi olduğuna dair ayetleri, hadisleri okudum. Tabii söyleyecek sözleri kalmadı. Birisi dedi ki orada en yaşlı olanları, ya Abdülaziz Bey dedi, ben küçücük bir kız çocuğuna, kızım sen bundan evlenir misin diye nasıl sorumu ne bilir ki dedi. Nereden çıkardınız dedim küçük bir kız çocuğun evlendirileceğini. O ana kadar bize hiç cevap veremeyen ulema tam şimdi dediler, şimdi seni yakaladık. Tam böyle büyük bir zevkle. Ne dediler, kız çocukların evlendirilmesi, çocukların evlendirilmesi yok mu dediler. Dedim fıkıh kitaplarında var ama İslam'da yok dedim. Şimdi onlar benim bu tür sözlerime alışkındır yani. <laughs> Siz de alıştınız ya. Ne demek dediler. Şimdi orada Abdüssamet el-Gamidi vardı şeyin, hakikaten hadis konusunda çok iyi bir arkadaşımız. Külliyetül Hadis'in dekanıydı. Dedi ki Abdüssamet <clears throat> şey dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Ayşe validemiz evlenmedi mi? Dedim bak Abdüssamet, sen bu işleri benden çok daha iyi bilirsin dedim. Medine'de hiçbir çocuğun evlendirilmesiyle ilgili bir rivayet var mı? Yok dedim. Peki siz Mekke'de olduğu geçiyor değil mi? Bak ben sana Kur'an-ı Kerim'den Ayşe validemizin o zaman asla çocuk yaşta olamayacağını ispatlarım ama vakit kalmadı. Sonra bir takım şeyler uzatmayayım, en sonunda <laughs> onlara dedim ki en iyi Arapçayı hanginiz biliyorsunuz? Orada Arap Dil Edebiyatı dekanını söylediler. Tamam gel dedim. Birkaç tane ayet gösterdim ona. Bak işte şu ayet şöyle, şu ayet böyle. Ve adam şaşırdı kaldı. Dedi ki Allah Allah dedi ya. Ya sadece büluğa ermek de yetmiyormuş. Çocuğun reşit olması da şartmış ya dedi. Kalktı böyle dolaştı şaşkın şaşkın. Ondan sonra <clears throat> hepsi de şaşırdılar. Baktılar ki hakikaten ayetler, hadisler çok net bir şekilde çocuğun reşit olması gerektiğini, kararının kendisi tarafından verilmesi gerektiğini kız olsun erkek olsun gösteriyor. Ya bu nasıl olur dediler ya. Bütün mezhepler bunu kabul ediyor. Bu ne zaman başlamış dediler. Onu da siz araştırın, ben ne bileyim, ben tarihçi değilim dedim. Şimdi neler var neler. Tabii ondan sonra tabii bizim bu dostlarımız da artık bizden kaçmaya başladılar. Ben Medine gitmeden telefon açıyorum, daha kimse yanıma gelmiyor.
Bakıyorsun Cidde'de çıkıyor, bakıyorsun başka yerde çıkıyor. Diyor ki ya işte ben, ya gelecek, sen bugün mü gelecektin, ben unutmuşum. <laughs> Dolayısıyla o kadar çok yanlış var ki inanılmaz boyutlarda. Şimdi bakıyorsunuz ki adam 40 yaşındaki adamın yanında küçücük bir 7 yaşında bir kız çocuğu var. Ne bu benim karım diyor. E peki sen onunla da gel İslam'ı dünyaya anlat, öyle mi? Böyle şey olur mu?